Arkadaşlar selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber e, bir uygulamayı Google Play'e nasıl yükleriz buna bakacağız. Yani elinizde bir uygulama var. Bu uygulamayı herhangi bir teknolojiyle kodladığınızı varsayıyorum. E, bu React olabilir, Flutter olabilir ya da bir Unity ile yaptığınız bir oyun olabilir. Bunu ben Google Play'e nasıl yüklerim? Yüklerken nelere dikkat etmem lazım? Aşamaları ne? Yani önceden bir önlem almam gerekiyor mu? Bundan bahsedeceğim. Şimdi benim kendi adıma bir hesabım yoktu Google Play'de daha önceden. Ee, benim hep markam üzerine, yani yazılım güncesi üzerine vardı. Artık kendi adıma da yüklemeyi düşündüğüm için yeni bir Google Play Console hesabı açtım. Ve bu hesap üzerinden yükleme yapmak istedim. Yalnız şöyle sizlerle beraber bakmamız gerekirse Google Play Console diyelim. Bu kendi hesabım öncelikle doğrulama yapmadığım için dört ayda kapandı. Yani dört ay boyunca ben doğrulama yapmadığım için bu hesap kapandı ve şu altta gördüğünüz bir oyun olmak üzere, bir tane de özel bir sistem olmak üzere bu iki uygulama tamamen Google tarafından Google Play'den kaldırıldı ve hesabım kapandı. Bunun aşaması neden bu şekilde oldu? Bunun doğrulamasını ben yapmadığım için Google Play üzerinden bu kaldırıldı. Bu hesabım komple kaldırıldı. Yani siz Google Play hesabı açtığınız zaman yirmi beş dolar ücreti ödediğiniz zaman Google Play hesabınız açılıyor. Uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Ama size bir doğrulama süreci veriyor. Bu doğrulama süreci içerisinde siz kendi kimliğinizi, ikametgah adresinizi vesaire orada sorduğu bilgileri eğer Google Play'e düzgün bir şekilde yüklemezseniz ve bu doğrulamayı yapmazsa yaklaşık dört ay beş ay gibi bir süreçte bu hesabı kapatıyor. Kapatmakla kalmıyor. Ek olarak da uygulamaları da siliyor. Peki bunun düzeltme yolu var mı? Şöyle ayrıntıları göster diyelim. Bu şekilde ayrıntıları gösterdiğiniz zaman şuradan belge falan istiyor. Şu şekilde belge yükle dediğiniz zaman şöyle resmi belge, fotoğraflı kimlik, elektrik, su, doğalgaz falan olabilir. Bu ikametgah adresinizi gönderirseniz de kabul ediyor bu arada. Banka ekstresi ya da kira konut sözleşmesi. Siz burada direkt resmi belge ve bir de kendi ikametgah adresinizi E-Devlet üzerinden alıp gönderdiğiniz zaman kabul ediyor. Ama ben burada bunları ne kadar gönderirsem göndereyim hesap bir kere kapatıldığı için sürekli bunu yanlış diyor ya da farklı bir şey söyleyerek hesabı açmadılar. Açıkçası bu iki uygulama Google Play'den kaldırıldı ve e, herhangi bir şekilde artık bu hesabı aktif bir şekilde kullanamıyorum. Bunu kullanamadığım için ek olarak yeni bir hesap açtım. Artık bu hesap üzerinde kendi uygulamalarımı paylaşacağım. Bu hesabım burada. Bu hesabı açtıktan sonra ilk işim bu hesabı doğrulamak oldu. iki İki faktörlü doğrulamalar, kimlik doğrulamaları, bütün hepsini yaptım. Yalnız yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bir tane uygulamam reddedildi ve bu uygulamanın ikinci sürümünü Google Play'e gönderdim. Peki bu uygulamam neden reddedildi? Şimdi buna biraz bakmamız gerekirse, buradaki aşamalara bakmamız gerekirse şöyle bir inceleyelim. Şimdi şu şekilde bir alan açayım kendime. Uygulamamı React Native teknolojisiyle yaptım. Gerekli olan A P I'dan tüm verilerimi aldım. Uygulamam tamamen sağlam bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Yalnız şöyle bir durum var. Ben bu uygulamayı ilk test amaçlı açtığım zaman paketin ismini, yani oluşturulan paketlerin ismini frontend olarak girmiştim. Yani benim burada uygulamam ilk açıldığında tüm paketlerimin ismi frontend. Şu şekilde. Daha sonra uygulamamın ismi Risale-i Nur uygulaması olacağı için ben paket isimlerini e, Gradle'den, bazı paket dosyalarının içerisinden hepsini frontend yerine artık Risale-i Nur olarak değiştirdim. Neden değiştirdim? Sadece uygulamanın ismini değiştirdikten sonra atsam olmuyor muydu? Olmuyor. Google Play bunu tespit ediyor. Diyor ki senin uygulamanın ismi Risale-i Nur Kütüphanesi. Neden paketlerin ismi frontend? Bu şekilde kabul etmiyorum. Düzelt gönder diyor. Bundan dolayı ben bunların hepsini bir daha Risale-i Nur'a çevirerek e, tekrardan gönderdim. Yalnız burada da şöyle bir sorun oluştu. E, uygulama Build Gradle'yi A B P'de almıyor ama A P K'de alıyor. Yani A P K dosyası olarak düzgün çalışıyor ama A B B dosyası olarak düzgün çalışmıyor. Tamamen patlıyor. Uygulama e, hiçbir şekilde açılmıyor. Yani bir cihazda test etmek istediğinizde açılıyor, tık atıyor, açılıyor, tık atıyor. Bundan dolayı bu aşamada bu yanlışı yaptığımdan dolayı bunu Google Play'e yükleyemedim ve uygulama reddedildi. İkinci aşama olarak yaptığım şey tekrardan yeni bir React Native projesi açmak. İsmini frontend koymak oldu. Tabii ki tüm sayfaları yeniden tasarlamadım. Tüm screenleri yeniden yapmadım. Benim screen olan dosyamı bu uygulamanın içerisine komple kopyalayarak sadece paket isimlerini, gerekli ayarlamalarını düzelterek e, frontend'den bağımsız bir şekilde hepsini e, burada Risale-i Nur'a uygun bir şekilde yaptım. Risale-i Nur'a uygun bir şekilde yaptım. Ve bunun hepsini uygun bir şekilde ne yaptım? Gönderdim. Bu aşamada benim uygulamamı kabul etti ve incelemeye gönderdi. Burada herhangi bir sorun yok. Peki siz bir uygulamayı yeniden oluşturup gönderdiğiniz zaman ne gibi aşamalar oluyor? Buradan uygulama oluştur dediğimizde uygulamanın ismini giriyoruz, dilini giriyoruz. Mağazanıza değişebilirsiniz. Uygulama mı oyun mu bunu seçiyorsunuz. Ücretli ücretli olmadığını seçiyorsunuz. Politikaları kabul ediyorsunuz. Bu arada Google Play'in size sunduğu bir şey var. Eğer bunu ücretsiz yaparsanız Google Play kendisi otomatik korumadan yararlanıyor. Ama ücretli olarak yaparsanız Google Play yine de yararlansa da o kadar düzgün yararlanmıyor. Yani sizin uygulamanızda bir açık varsa ücretliyken patlaması daha da muhtemel olabiliyor. Ama ücretsizken bunu Google Play tamamen kendisi koruyor.
Buradaki aşamaları doldurduktan sonra uygulamanın kendi içerisinde aşamaları var. Bu aşamalar neler? Şu incelemede olduğu için belki görmeyebiliriz ama şöyle şuraya gidelim. Evet. Bu aşamalarımız burada. Aşamalar öncelikle bu, bu anketten önce, bu kapalı test sürümünden önce size bazı anketler sunuyor. Uygulamanızın içerisinde işte içki, kumar vesaire bu gibi satışlar var mı? Ee, işte artı on sekiz vesaire bunların hepsini size soruyor. İçerisinde neler yapıyorsunuz, ne şekilde ee, bir yirmi soruluk falan anketler var. Onları dolduruyorsunuz. Ülkenizi, bölgenizi hepsini seçiyorsunuz. Ondan sonra test kullanacağını, e, seçmeniz gerekiyor. Ve yeni bir sürüm oluşturuyorsunuz. Burada çok dikkat etmeniz gereken bir olay var. Burada dikkat etmeniz gereken olay ve herkesin takıldığı olay şu. Şimdi siz uygulamanızı hazır bir hale getirdiniz. Hazır bir hale getirdikten sonra A B B alırken versiyon kodu bir oluyor. Build Gradle'de. Bu, e, Unity için de geçerli. Normal direkt diğer frameworklerde yazılmış uygulamalar için de Kotlin olsun, Flutter olsun, React Native olsun, Cordova olsun, hangisi olursa olsun hepsinde aynı. Birinci versiyonu aldınız. Bu birinci versiyonu aldıktan sonra bunu test sürümü olarak ne yapıyorsunuz? Gönderiyorsunuz. Bunu test sürümü olarak A B B olarak yüklediğiniz zaman e, size bir test kullanıcısı seçmenizi istiyor. Bu test kullanıcısı kısmında on dört tane Gmail girmeniz gerekiyor. Artık Google Play yeni bir kanun getirdi. Bu kanun da bu, e, sınırlı uygulamaları, e, ortadan kaldırmak için, yani bu telefonunuzu ele geçiren virüslü, trojenli uygulamaları tamamen Google Play'den temizlemek için, aslında bir temizlik yapmak için böyle bir olay getirdi. Siz burada on dört tane kullanıcı girmeniz gerekiyor test bölümünde. Tabii bunu hemen girmenize gerek yok. Ee, onaylandıktan sonra zaten test sürecinde tekrar da girebilirsiniz. Şöyle göstermem gerekirse test kullanıcıları seçim bölümünü görebiliyor muyuz burada? Şurada görürüz herhalde. Evet, bakın gördüğünüz gibi testimi oluşturmuşum. Şöyle kanalı yönet dediğimde evet. Sürümlerim burada. Bakın test kullanıcıları bölüm. Mesela ben burada şu anda eklediğim üç tane test kullanıcısı var. Bunlar haricinde buraya on dört tane siz burada Gmail isimlerini gire-, gireceksiniz. Bu on dört tane kullanıcı peki ne yapacak? Bu on dört tane kullanıcı burada şu işlemi yapacak. Bu uygulamayı, e, Google Play üzerinden zaten indirebilecek. Onaylandıktan sonra Google Play'de olacak ama bu test edilme sürecine atlanmadan, e, canlı yayına, yani herkesin görebileceği bir sürümü almayacak. Sadece size özel bir link verecek. O özel link üzerinden görünecek. Bu on dört tane kullanıcı uygulamayı öncelikle cihazlarına indirecekler ve bir kereliğine mahsus açacaklar. Yani onların dediğine göre, yani politikaların içerisinde o uygulamayı kullanıcılar on dört kişi, on dört gün içerisinde dört beş kere falan kullanmaları gerekiyor diyor ama gerek yok. Yani bizim testimize göre sizin girdiğiniz Gmail'e o uygulamayı telefonuna yüklesin. Telefonda on dört gün boyunca kalsın yeterli.
Yani bu on dört tane arkadaşınız da olabilir. Herhangi bir şekilde bir yerden indirtip o kullanıcının cihazında da on dört gün kalabilir. O on dört kullanıcı cihazında on dört gün boyunca bu uygulamayı tutarsa ve bir kere birden fazla kez girirse uygulamanız test sürecini geçiyor. Test sürecini geçtikten sonra sürümü ön izliyorsunuz, onaylıyorsunuz. Şurada. Burada onaylıyorsunuz. Daha sonrasında ise gönderiyorsunuz. Tabii bu kapalı testin bir iki tanesi vardı. Ben diğerini gönderdim burada. Yani şunu gönderdim. Ee, burada bu işlemi tamamladıktan sonra şuraya gelirsek kontrol paneline. Diğer uygulamaya geçelim. Şöyle şuraya. Evet. Artık bakın ne diyor? Kapalı test sürümünü yayınlayın. En az on iki test. on ikiye düşürmüşler bu adam. Ona şu anda test edebilen kişi sıfır. Çünkü neden? Şu anda incelemede. İnceleme onaylandıktan sonra artık on iki kişi ne yapacak? Bunu cihazına indirecek. on dört gün boyunca cihazında kalacak. Yani o on iki kişi on dört gün boyunca cihazında bu uygulamayı tuttuğunda artık uygulamanız tamamen onaylanıyor ve Google Play'e yüklenme aşamasına geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken unsurlar genel olarak bunlar. Ee, başka olarak dikkat etmeniz gereken şeyler, burada en kritik noktalardan birisi paket adı. Bakın benim de en çok yoran uygulamayı tekrardan optimize etmem gereken tek şey paket adıydı. Uygulamanızı kururken ne amaçlı yapıyorsanız paket ismini öncelikle onu girin. Yani siz bunu bir e, oyun olarak oyun uygulaması yapıyorsanız oyun uygulamasına uygun Google Play'e atacağınız isimle beraber girin. Onu başta düşünün yani. Mesela bir, bir oyun olacaksa oyunun ismini başta düşünün ve paket isimlerini ona göre girin. Çünkü daha sonradan bu çok sıkıntı oluyor. O oyun projesini eğer Unity'de ise tekrardan kurmanız gerekebilir. Tekrardan optimize edemezseniz tekrardan yazmanız gerekir. Evet, React Native falan, Flutter gibi e, framework'lerde screenleri kaydırarak belki şey yapabiliyorsunuz. Screenlere yeni projeye kopyalayarak optimize edebiliyorsunuz. Ama bu bir Unity projesi ise ya da bir Cordova projesi ise optimize olmayabilir. Eğer optimize olmazsa o isimle tekrardan uygulamayı komple oluşturmanız gerekir. Bu da sizin için çok büyük bir zaman kaybıdır. Ondan dolayı ona çok dikkat ediyorsunuz. Uygulamayı yüklemeden önce Keystore'u mutlaka. Sizin Keystore'unuz var. Uygulamada A P K alırken Keystore soruyor size. Android Studio üstünde de bu oluyor. Terminal kısmında da oluyor. O kullandığınız framework'e göre değişir. Şimdi tüm framework'lerden örnek veremem size. Ama kullandığınız framework'e göre Android Studio üzerinde ya da terminalde Keystore'unuzu mutlaka belirlemeniz gerekiyor ve Keystore'u unutmamanız gerekiyor. Size verilen Keystore dosyasını saklayabilirsiniz. Ya da Keystore bilgilerinizi saklayabilirsiniz. Şöyle varsa göstereyim hemen ben size. Mesela bu bir risale uygulaması.
Bakın şurada mesela bir tane Keystore var. Eğer ben bu Keystore dosyasını saklarsam uygulama daha sonrasında güncelleme yaptığımda e, bu Keystore dosyasını uygulamanın e, yani buradaki bu projenin içerisinde tutarsam ve A B B'yi alırsam bu Keystore otomatik tanıyor ve A B B'yi o şekilde alıyor. Eğer bu Keystore tanımadan A B B'yi alırsanız buraya yüklediğinizde anahtar doğru değildir diyecek ve sizin güncellemenizi kabul etmeyecek. Yani biz bu uygulamayı yükledik. İşte bir ay içerisinde biraz daha geliştirdik. Yeni bir sürümünü yayınlayacağız. Mutlaka o uygulamayı ilk yüklediğiniz Keystore'un belli olması gerekiyor. Bu ilk yüklediğiniz Keystore eğer belli değilse uygulamayı tekrardan yüklediğinizde anahtar tanımayacağı için uygulamanın güncellemesini kabul etmeyecektir. Buna da çok dikkat etmeniz gerek. Ya bu Keystore bilgilerini bir yerde tutun ya da bu şekilde dosyayı tutun. Dosyanızı tutmanız daha mantıklı. Bu Keystore'u eğer dosyanın içerisinde tutarsanız dediğim gibi yeniden güncelleme yaptığınızda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Direkt olarak e, aldığınız A B B burada onaylanacak. Yeni sürümü yayınlayabileceksiniz. Yani yaptığınız güncellemeyi yayınlayabileceksiniz ve kullanıcılar Google Play üzerinden ya otomatik şekilde ya da manuel bir şekilde uygulamayı güncelleyerek uygulama içerisindeki yeni güncellemeleri görebilecek. Genel olarak bu şekilde. Burada dediğim gibi on iki tane test kullanıcıyı bulmanız gerekiyor. Arkadaşınız var, herhangi bir olur, herhangi bir sınırı yok. on iki tane kişiyi bulduktan sonra bir yükletip on dört gün boyunca telefonda tutarsa herhangi bir şekilde sorun yok. Direkt olarak onaylanacaktır. Paket adı Keystore ve uygulamayı yükledikten sonra on iki tane test kullanıcı aşamalarının hepsi şu üç aşama sadece sizi sınırlayan aşamalar. Onun haricinde direkt olarak uygulamanızın ismini belirliyorsunuz. Logosunu, e, Google Play'de görünecek olan fotoğraflarını yükledikten sonra size sorulan anketleri başarıyla tamamlayın. Test sürümünü açın. on iki kişi indirsin. on dört gün boyunca test etsin. Daha sonrasında üretime başvurup üretim aşamasından uygulamanızı Google Play üzerinde yayınlayabilirsiniz. Genel faktörde dikkat etmeniz gereken bunlar. Bunun haricinde öyle çok da zor bir yanı, çok da sıkıntılı bir yanı yok. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Ve daha güzel videolarda görüşmek üzere.